Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem maddesi tasarruf ve dolayısıyla da bireysel emeklilik sistemi. Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati de bireysel emeklilik sistemindeki son gelişmeleri sosyal medya hesabından paylaştı. Ve hemen hemen tüm dünya ülkeleriyle mukayese edildi en yüksek teşviğe sahip sistem olduğunu söyledi. Biraz sonra bunların detaylarını konuşacağız. Peki, bugün bireysel emeklilik sisteminde kaç kişi var? Biriken fon toplamı, fon miktarı nedir? Bakanın açıklamasında bir satır var. Onu böyle bir cımbızladım. Diyor ki önümüzdeki günlerde de bireysel emeklilik sisteminde yeni düzenlemeler yapılacak. Önümüzdeki günlerde muhtemelen BES'e yönelik bir takım yeni gelişmeler olacak. Onları o zaman konuşuruz ama biz bugün BES'in mevcut olan geldiği durumu biraz konuşup anlatmak istiyoruz. AgeSA Hayat ve Emeklilik CEO'su Fırat Kuruca bizlerle birlikte. Efendim kendisi sorularınıza cevap verecek. Sorularınız varsa iletebilirsiniz. bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Instagram ve Twitter hesaplarından da soru ve yorumlarınıza katılabilirsiniz. Yayın esnasında arkadaşlar WhatsApp numaralarını da paylaşacak. BES'le ilgili, fonlarla ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Sayın Kuruca hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi geçen gün bakanın Sayın Nebati'nin yaptığı açıklamada çok net bir cümleyi aldım oradan. O benim dikkatimi çekti. Örnekleriyle mukayese edildiğinde en çok teşvik edilen sistem. Diğerlerde böyle bir teşvik sistemi mi yok? Bizimkisi en yüksek sistem mi? Yani teşvikle de devlet de katkısı bahsediliyor herhalde.
Evet, yani dünyada en cazip sistemlerden bir tanesi. Aynı zamanda toplum açısından, anlaşılabilirlik açısından da daha özel bir konumu var. Çünkü doğrudan devlet katkısı dediğimiz bir yönteme geçildi 2017 yılında. Daha evvel vergi teşviği, vergi indirimi söz konusuyken şimdi doğrudan devlet katkı yapıyor ve bu daha görünür bir katkı olarak ortaya çıkıyor vergi avantajına oranla ve bir %30 devlet katkısı.
%30 değil mi?
Daha evvel %25'ti, geçen sene sonunda %30'a çıkartıldı. Bu da verilen desteğin önemini gösteriyor ve aynı zamanda da hani herhangi bir vatandaş, işte ister emekli olsun, ister ev hanımı olsun, ister çocuk olsun, ister çalışan olsun fark etmeden herkes bu devlet katkısından faydalanabiliyor. Toplam limit de oldukça cazip. Asgari ücretin yıllık tutarının %30'una kadar.
Limitle kastınız ne?
Şimdi tabii herkesin şeyine gelir seviyesi farklı. Doğru. Kimileri çok daha yüksek tutarda birikim yapabiliyor ama hani tüm o birikimin tümünü Tümüne %30 vermek yerine sadece asgari ücretle kısıtlı olan kısmına kadar bir tavan var ama zaten o tavanı aşan kısım da çok büyük bir kitle değil.
Değil.
Ama hani aslında hali vakti yerinde olanlar için oldukça yüksek bir tavan şeklinde değerlendirebilir. Yani oldukça cazip ve faydalanılması gereken bir sistem olarak değerlendirebiliriz.
Fon büyüklüğü?
Bu sene itibariyle sanki 400 milyara varacağız gibi sene sonu itibariyle. Şu anda 360 milyar civarında toplam fon büyüklüğü var. Hem bireysel emeklilik hem otomatik katılım sistemi. Biliyorsunuz kardeş sistemler bunlar. Evet. Toplam katılımcı sayısında da 15 milyona yaklaştık. Bunların 7,5'u gönüllü bireysel emeklilikte, 6,5'u da otomatik katılımda. Toplam 14,3 milyon.
Fırat Bey, bir şey merak ediyorum. Yani daha önce de birkaç kere konuştuk ama hani büyüdüğü için bir kere daha sormak istiyorum. 400 milyar TL'lik bir fon büyüklüğü neyi ifade ediyor?
Evet.
Yani şimdi bunu şunun için soruyorum. Şimdi biz bunu söylüyoruz ama yani tüketici ya da vatandaşımız yani 400 milyar ne ifade ediyor? Hani 400 olsa ne olur, 500 olsa ne olur, 600 olsa ne olur?
Evet. Evet.
Nedir bu size göre? Yani nasıl, ne anlam ifade ediyor?
Tabii çok önemli bir konu çünkü aslında bu ismi itibariyle emeklilik dönemi için yapılan bir birikim, bir tasarruf miktarı ve orada da insanların emekliliğini biraz planlaması gerekiyor. Nasıl hani herkes bir sigortalı olayım, oradan bir emekli maaşı olsun. Yani çok makul bir eğilim. Ama şu da bir gerçek ki dünyanın hiçbir yerinde ve Türkiye'de dahil buna bu emeklilik gelirleri sürdürülebilir değil. Yani insanların emeklilik döneminde çalışırkenki refahlarını devam ettirebilmesi finansal olarak pek mümkün değil. Daha zengin ülkeler bunu biraz daha uzun sürdürebilirler belki ama neticede burada yapılması gereken kişilerin biraz emeklilik dönemi için kendilerinin de hazırlık yapıyor olması.
Var mı dünyada sadece bizim gibi, Türkiye gibi kamunun emeklilik sistemine dayanan bir model?
Yani pek çok gelişmiş ülkede bunlar destekleniyor tabii.
Değil mi?
Yani özel sistemlerle de işveren katkı, işveren emeklilik planlarıyla, iş yeri emeklilik planlarıyla destekleniyor.
Özel sistemlerde.
Tabii biz bu işe biraz geç başladık. 2003 yılında başladık. Şu anda 20 senesini kutlayacak önümüzdeki sene. Gelişmiş ülkeler buna 120 yıl evvel başlamış diyebiliriz. Yani uzun zamanda burada kültürel olarak da oluşmuş, bu birikim yapma kültürü oluşmuş ve aynı zamanda bu fonlar çok büyük. Hani gayri safi milli hasılanın OECD'de ortalaması zannediyorum %70.
Bizde
Türkiye'de henüz %3. Yani
tasarruf bir bilinç midir? Bir kültür müdür?
biraz öyle. Tabii hani gerçi ülkemizde de bir tasarruf kültürü var.
Öyle mi nitelendiriyorsunuz?
Hani onu biliyoruz ama biraz daha geleneksel yöntemlerle. Bu biraz daha ölü yatırım dediğimiz işte altın vesaire veya yastık altı şeyler bunları veya konut Şimdi insanların biraz daha likit olabilecek varlıklara emeklilik dönemi için yatırım yapmalarında fayda var.
Ya da konut, gayrimenkul.
Kuşkusuz insanın oturacağı bir ev veya ne bileyim hani kira geliri için bir ilave bir yatırım. Hani bu tür şeyler tabii ki her zaman olacaktır. Dünyanın her yerinde de var ama bunlar yeterli değil. Her halükarda insan emeklilik dönemi için bir değişik alanlarda hazırlık yapması lazım. Nasıl bir sosyal sigortası olacak, bir evine sokabileceği, başını sokabileceği bir evinin olması önemli. Aynı zamanda likit bir varlığının olması da önemli. O yüzden biraz hani o sepetin iyi yönetilmesi lazım. Bireysel emeklilikte şu anda kişi başı ortalama birikimler tam ideal seviyede değil. Tabii aşağı yukarı 40 bin lira gibi kişi başı ortalama gönüllü besle fon büyüklüğü var.
Ne kadar? Fon büyüklüğü bu değil mi? Yani kişiler, sistemdeki kişilerin ortalama fon büyüklükleri 40 bin.
İnsan kişinin ortalama fon büyüklüğü 40.
Olması gereken ne?
Yani tabii bu şimdi asgari ücretli bir kişinin asgari ücret seviyesinde bir emeklilik maaşı, emeklilik geliri öngörebilmesi için aşağı yukarı hani belki 200 bin lira civarında bir birikime sahip olması lazım.
Siz
Ama bu tabii hemen bir günde olacak bir birikim değil. Zaman içerisinde damlaya damlaya hakikaten göl oluyor.
Fırat Bey, sistemde ne kadar asgari ücretli vardır?
Tabii
Var mıdır? Yani böyle bir yani tahmini sizin
yani tabii toplumun ne kadarı tasarruf yapabilir?
yorumunuza bırakıyorum.
Aslında belki de soru o. Maalesef hani ekonomik zorluklarla tasarruf yapma arasında bir ters ilişki var kuşkusuz. Ve yani nüfusun belli bir kesimi iyi tasarruf edebiliyor. Belki %20 yapılan araştırmalar onu söylüyordu. %20'si tasarruf yapabiliyor. Geri kalan da hani imkanı olduğunca düzenli tasarruf yapabiliyor manasında söylüyorum. Diğerleri de imkanı olduğunca tasarruf yapabiliyor.
Ama o da doğru bir yöntem değil mi zaten? Ben savunuyorum yani imkan oldukça
Yani aslında tabii herkesin tabii.
ekonomik konjektürde belli çünkü yani.
Evet. Zaten bireysel emeklilik sistemi de o esnekliği de tanıyor. Yani kişilerin gerekirse ödeme miktarlarını düşürme, aylık tasarruflarını miktarlarını düşürme veya arttırma veya eline toplu para geçtiğinde o toplu parayla birikim yapma veya çok kötü bir ekonomik konjonktür varsa bir süre ara vermeye izin veriyor. O esneklikler var. Ama yani hakikaten benim önerim ne kadar genç yaşta girilip ve düzenli ödemeye devam edilirse o hedef tutarların daha...
Ama o bilinç galiba oturuyor. Çünkü 18 yaş altını sisteme açtıklarında ben rakamlara baktım. Şimdi siz de söyleyeceksiniz.
Evet.
Yani fena değil.
Evet, 500 bin kişiye ulaştı 18 yaş altı. Daha da devam ediyor, öyle söyleyeyim, hızlı.
Bir sene,
Bir sene bile, evet bir sene oldu, doğru, bir sene oldu.
senelik bir süreçten bahsediyoruz.
Şöyle aslında bireysel emeklilikte biraz hani talepler de Değişmeye başladı. Yani insanlar daha evvel hani bir şekilde bu müşteri kitlelerine ulaşıp onlara bireysel emekliliği anlatıyor ve ikna etmeye çalışan bir sektör vardı. Şu anda onun tersi de söz konusu oluyor. Kimisi ya ben çocuğuma bireysel emeklilik yaptırmıyor, artık bir bireysel emeklilik yaptırma zamanım geldi falan gibi bir şekilde kapımızı çalan şeyler oluyor.
Ben geçen gün birisiyle, ya bir tanıdık birisiyle sohbet ederken dedi ki ya çocuğa dedi BES yaptırdım dedi. Senin var mı dedim, benim yok dedi. Şimdi de bak böyle enteresan bir şey var.
Evet.
Yani çocuğa BES'ini yaptırıyor ama hani çocuğa tasarruf, çocuk için tasarruf etmek daha makul ama kendisinde yok. Böyle, demek ki sistemde böyle kişiler de var.
Tabii yani bu biraz da tercih meselesi. Ama zaman içerisinde şu anda derim ki, diyebilirim ki gayet oturdu bireysel emeklilik. Hakikaten herkesin bildiği, hani bir 10 sene evvel müşterilere bireysel emeklilik neyi anlatmamız gerekiyordu. Şimdi hemen hemen herkes biliyor.
Şimdi BES, evet.
O çok önemli. Şimdi orada farkındalığın biraz daha farklı bir alanda, yani ne kadar birikim yapmam lazım, hedefimin ne olması lazım gibi. Yani benim tavsiyem kişilerin hani kendisine bir en azından bir basit de olsa bir emeklilik planı yapıyor olması lazım.
Mesela yapsanız, yani siz mesela buradan şimdi ekranlardan basit bir emeklilik planı bize bir iki cümleyle bir anlatsanıza.
Evet, evet. Tabii. Tabii bizim aslında mobil aplikasyonumuzda da mesela böyle şeyler var, senaryolar çalışabiliyor müşteri.
En basit senaryoyu paylaşın bize.
Yani mesela örnek vereyim, ilk başlangıç noktası şu olması lazım. Ben emeklilik dönemimde bana ne kadar aylık bir gelir ihtiyacı vardır? Önce bu kişinin bu soruyu sorması lazım. Diyelim ki 100 lira veya işte hani 10 bin lira diyeyim yuvarlak hesap.
10.000 lira diyelim. Peki.
10 bin lira emeklilik gelirim olması lazım diye kendisine bir hedef koyabilir. O hani ben bunu 3 bin lirasını SGK maaşı, 4 bin lirasını emekli maaşı olarak alsam 6 bin lira ilave bir gelire ihtiyacım var dediğinde artık bunu nasıl biriktiririm sorusunun cevabı aslında devlet katkısı sayesinde bireysel emeklilik sisteminde o aylık 6 bin lira emeklilik ilave gelirini sağlayacak bir birikim planlaması gerekir. Onu da yani şimdi tabii kişinin yaşına göre falan da değişir ama yani örnek vereyim, hani emeklilik döneminde 6 bin lira civarında bir şey istiyorsa, emeklilikten bir gelir istiyorsa onu yaklaşık 200 civarında bir ile çarpmak lazım.
Nedir bu? Ortalama var. Ya 200 ile çarptığımızda ortaya çıkan rakamı biz BES'e
Bir katsayıyla zaman içerisinde biriktirmek.
yıllara sari şekilde koymalıyız. Doğru mu anlıyorum?
Evet, öyle denebilir. Mesela işte 6 bin lirayı 200'e çarptığınızda 180 bin liralık bir birikiminiz, yuvarlarsak biraz 200 bin liralık bir birikiminiz olursa, bunu tabii hemen bir günde değil, hani belki bütün kariyeriniz boyunca yapmanız gerekiyor.
Evet.
O birikimi yavaş yavaş yaparsanız devlet katkısıyla ve bunların bileşik getirileriyle birlikte çok iyi bir tutara ulaşabilirsiniz. Gibi böyle hesapları aslında bunu bizim mobil aplikasyonda mesela onu şey yapabiliyorsunuz.
Yapabilir. Peki ben bir şey daha merak ediyorum.
Bugün için tasarruf edecek kişi gelirinin ideal yöntemi nedir? Yüzde kaçıdır?
Yani tavsiye edilen %10 civarında.
Yani gelirinin %10'unu bireysel emeklilik sistemine ayırabilir mi demek istiyorum?
Evet, yani tasarruf ediyor olması lazım. Gelirinin %10'unu tasarruf ediyor olması lazım. Bunu hani bireysel emeklilik sisteminde yaptığında devlet katkısıyla çok daha cazip bir noktaya geliyor. Ama aşağı yukarı %10'luk bir tasarruf tavsiye ediliyor. Öyle söyleyeyim. Tabii geliri biraz daha yukarıdaysa veya emeklilik planları biraz daha şeydeyse, farklı bir noktadaysa daha yüksek şeyde yapılabilir.
Şimdi BES'e yönelik bir bilinç arttı, iki ilgi arttı. Ben onu da görüyorum. Çünkü sürekli şeyi soruyorlar. İşte getiriler iyi. Mesela bundan açıkçası burada da çok konuştuk geçtiğimiz yıllarda da.
Evet.
Yani 5 yıl öncesine, 3 yıl, 4 yıl öncesine kadar BES'te getiriden bahsedilmez bile hep eleştiriydi. Şimdi dikkat ediyorum, eleştiri gelmiyor.
Evet. Evet.
Getiriler iyi anladığım kadarıyla.
Evet.
İyi mi?
Evet. Yani iyi, hakikaten enflasyona göre uzun vadede, orta uzun vadede enflasyonun üzerinde bir getiri sağladığı ispatlanmış durumda rakamlara baktığımızda. Aynı zamanda çeşitlilik de sağlıyor. Yani hani bütün sepetleri bir yere koymuyorsunuz. Genelde ortalama bir bireysel emeklilik katılımcısı belki 4-5 tane değişik fona bölmüş oluyor. Bunlar içerisinde altın olabiliyor, hisse senedi olabiliyor, faizli faizsiz getirili enstrümanlar olabiliyor, yabancı para bazlı yatırımlar olabiliyor. Bu sepete dağıttığında mesela son 1-2 senede döviz bazlı enstrümanlar çok iyi getirmişti.
Öyle mi?
Bu sene hisse bazlı fonlar çok iyi getiriyor.
Altın?
Altın mesela bu aralar biraz durgun ama yani altına yatırım yapanlar da bundan evvelki 5 senede çok iyi getiri sağladı.
Büyük rakamlar.
Ya aslında sepetin özelliği bu. Yani kimi zaman yani her yatırım enstrümanının her sene iyi getirmesi gibi bir senaryo yok. Yani değişik enstrümanlar değişik dönemlerde iyi getiriler sağlıyor. O yüzden bir sepete yayılmasında fayda var. Yani her zaman en iyi şeyi kovalamak yerine, en iyi performansı kovalamak yerine ortalama performansı yukarıya çekecek bir sepete kurgulamak daha önemli oluyor. Burada da gene bizim gibi şirketler şey yapıyor, fon tavsiyelerinde bulunabiliyorlar.
Robotlara artık geçildi.
Artık robotik sistemler üzerinden müşterilere çok kısa sürede risk profillerine uygun fon dağılımlarını önerip ve güncel ekonomik konjonktüre de uygun fon dağılımlarını gösterip çok yani bir tıkla şey yapabiliyorsunuz, fon değişikliği yapabiliyorsunuz.
Evet.
Senede 12 kere yapma hakkınız var ama hani senede en azından 1-2 kere bir bakmakta.
O da çok fazla zaten. Nedir ideali size göre?
Yani çok da şey yapmamak lazım, çok da abartmamak lazım yani obsesif bir şekilde.
Evet. 12 tane de çok fazla.
Hani ben bunu biraz şeye benziyorum. Hani bir otoyolda giderken hani devamlı şerit değiştirenle hani belli bir şeritte belli bir hızla giden aşağı yukarı aynı sürede belki daha güvenli bir şekilde hedefine Varıyor.
Evet.
O yüzden hani gene de senede bir iki kere bakmakta fayda var. Çünkü ekonomik konjonktür gerek Türkiye'de gerek dünyada hızlı değişebiliyor. O konjonktüre göre en azından bir bu emeklilik şirketlerinin bunların pek çoğunun da şeyi var. Şimdi mobil çözümleri var. O şeylere, o çözümlere internet üzerinden bir bakıp oralarda bir kurcalamasında ne bileyim 6 ayda bir 5 dakikasını ayırmasında fayda olur diye düşünüyorum.
Bugünkü piyasa koşullarına göre ideal fon kombinasyonu nedir size göre? Şu anki
Yani gene şimdi Türkiye varlıkları çok değer kaybetti. Hani onu söyleyeyim, son ekonomik konjonktürde baktığımızda yani hak ettiği yerde değil. O yüzden Türk lirası varlıkların bu sene bunu hisse senedi piyasasında görüyoruz örneğin. Yükselme potansiyeli çok var. Yani ama ben gene de hani tavsiyemi tekrarlayacağım, bir sepet yapılmasında fayda var. Yani %25, yani mesela hisse senedi biraz sabit getirili, biraz belki yabancı para ağırlıklı.
ne olması lazım içinde?
Yüzde gene bir dörtte biri kadar işte altın olabilir, esnek değişken fonlar olabilir, biraz daha böyle yapılandırılmış çözümler de var. Yani orada biraz kişinin risk profiline de bağlı. Kimisi yani hisse senetlerindeki o getiriyi çok beğenir ama
Da korkar.
oynaklıktan korkabilir. Yani bu tür şeylere hazır olmak lazım ama yani devamlı her gün ne kadar birikimi oldu, piyasa nasıl hareket etti falan gibi biraz, yani bunu başka bir yatırım enstrümanında yapması gerekiyor olabilir ama bireysel emeklilikte oraya belli bir aylık düzenli birikimleri yapacak ve onu bir sepete yatıracak ve senede de bir iki kere kontrol edecek ve bilecek ki o emeklilik dönemi için yaptığı uzun vadeli bir yatırım. Diğer böyle varyasyonları biraz daha farklı yatırım araçlarında hani gerek ister kripto olsun ister hisse senedi, oralarda deneyebilir.
Şimdi son 2 dakika. Şimdi bir ilginç bir soru görmüştüm. Hem buraya geldi hem de benim yazılarıma geldi. Şunu soruyor okuyucu, izleyici. Hem çocuğu için var hem kendisi var. Çocuğu da 3 yaşında. Onun için de yaptırmış, kendi için de. Diyor ki kendi için, fonu da çünkü onlar belirliyorlar zaten. Evet. Çocuğum için seçtiğim fon sepetiyle kendim için seçtiğim fon sepeti aynı. Şimdi ben doğru mu yapıyorum bunu diye bir soru soruyor. Benim çok ilgincime gelmişti yani.
Evet, güzel.
Bu acaba yanlış mı yapıyorum?
Evet, güzel. Yani bazı fon tipleri çok volatiliteye tabi olabiliyor. Örnek veriyorum. Bunun hani en barizi de hisse senetleridir. Yani bunu gelişmiş ülkelerde bile bir bakıyorsunuz öyle bir cycle oluyor ki bütün hisse senetleri %30 değer kaybediyor. Bunu 2009'da gördük finansal krizde, Daha sonra Covid başlangıcında gördük. Çok ciddi değer kayıpları olabiliyor. Şimdi eğer daha gençseniz ve oradaki içerideki birikiminize hemen ihtiyacınız yoksa bunun tekrar bu piyasalar tekrar yukarıya çıkıyor eninde sonunda. 1 sene, 3 sene, 5 sene de olsa bir şekilde eğer o dönem içerisinde bu paraya ihtiyacınız olmayacaksa bundan çok etkilenmezsiniz. Ama emekliliğinize çok yakın, tam böyle emekliliğinize 2 sene kalmış bir durumda böyle bir negatif dalgaya yakalandığınızda bunu telafi etmeniz çok zorlaşabilir. O yüzden biraz kişinin yaşına da bağlı, biraz risk profiline de bağlı dediğim gibi. Hani bazıları en ufak bir oynaklığa tahammül edemiyor. Mesela hani %20 değerlenmeye okey ama %yarım değer kaybetmeye okey değil gibi profiller varsa onların da biraz daha farklı yatırım tercihlerine bakıyor olması lazım. Bunlar hep yatırım tercihi testleriyle tespit edilip ona göre tavsiyelerde bulunuyoruz.
Fırat Kuruca çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Evet, AgeSA Hayat ve Emeklilik CEO'su Fırat Kuruca yayın konuğumuzu bireysel emeklilik ve tasarruf sistemini konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.